Biraz daha katalım, yeterli. Tavan boyası üreteceğiz ama bugün su bazlı silikonun iç cephe boyasının üretimini Kapatmadan yaptığımız bunu kaldırıyorsun. Kapatmamış olsun. Tamam. Tam ortadan. Evet. Tamam. Kaldırıyoruz. Evet. Evet. Tamam.
Gördüğünüz boya atölyemizde günlük 6 tona kadar üretim yapabiliyoruz. İç cephe şimdi ağırlıklı olmak üzere dış cephede üretim yapabilecek durumdayız. Sadece ilimize değil, bölgemize, hatta ülkemize de sipariş alıp üretebilecek kapasiteyiz. Öğretmenlerimiz, öğrencilerimiz burada her şeyi bilerek, öğrenerek yapıyorlar. Boyanın nasıl yapılışını da görüyorlar ve uygulamasına yaptık, analizini de yaptırdık. Gerçekten kaliteli bir boya üretimi yapıyoruz.
Boya üretimini günlük 6 ton üretiyoruz. Tabii her bir üretim bizim 1 ton başına 2 saatimize bedel oluyor. Üretimler gayet aslında şöyle, insan sağlığına burada aykırı bir şey yok. Ürettiğimiz boya çevre dostu bir boya gerçekten. O yüzden de kullandığımız malzemeler zararlı kimyasallar içermiyor. Öyle söyleyeyim. Buradaki amaç öğrencilerimizi daha iyi bir geleceğe hazırlamak, üretimin her aşamalarını burada öğrencilerimize göstermek, ülkemize, vatanımıza faydalı bireyler, evlatlar, öğrenciler yetiştirmek namına yaptığımız bir çalışma.
Bu konuda kendimizi geleceğe hazırlamak için ileride gideceğimiz işletmelerde bu tip uygulamaları göreceğimiz için bunları burada uygulamak, bunları burada öğrenmek bizim gerçekten gurur duyacağımız bir şey. Yani bizlerin kimya alanına, kimyada ilerlemek açısından hepimizin zevkini, iştahını arttırıyor.